Burası tanım kümesi, burası da görüntü kümesidir. Tanım kümesinde bir tanımsız yaptığı için paydayı sıfır yapan değerdir. Eğer x yerine bir yazarsak n eksi iki eşit sıfır olacak. Buradan n değeri iki olarak bulunur. Tersini aldığımız zaman m ile eksi iki yer ve işaret değiştirir fonksiyonun tersi. iki x artı n bölü burası da nx eksi m olacaktır. N değerini zaten iki olarak bulduk. Burada paydamız iki x eksi m olur. Fonksiyonun tersinde de x yerine eksi iki yazdığımızda sıfır, yani tanımsız çıkacak. Dolayısıyla bunun da atılması gerektiği için reel sayılardan çıkarılmış. X yerine eksi iki yazdığımız zaman eksi dört eksi m eşittir sıfırdan bu tarafa attık. M değeri de buradan eksi dört olarak bulundu. Fonksiyonu tekrar yazalım şimdi. Fx eşittir diyoruz. Eksi dört x artı iki bölü iki x eksi iki. üç için değer sorulmuş. X yerine üç yazarsak eksi on iki artı ikiden eksi on gelir. üç kere iki altı, iki çıktı dört. Eksi on bölü dörttür cevap. Sadeleştirirsek eksi beş bölü iki olur. Doğru cevap C'dir.